Hoş geldiniz öncelikle. Ee, size birkaç tane duyuru yaparak bu videoyu başlamak istiyorum açıkçası. Şöyle durayım ki böyle güneş ışığıyla birlikte çoktan mükemmel bir video olsun der. Tekrardan hoş geldiniz. yedinci bölümde şu an karşınızdayım ve bir duyuru yapmak istiyorum bununla ilgili. Biliyorsunuz ki karantinadayız ve karantinada olduğumuz için de bu süre zarfındaki sorular nedir ne değildir bilemiyorum. Ee, ama tabii ki de e, sizle ilgili şunu isteyeceğim. Bu videonun altına lütfen istediğiniz nasıl bir video, videonun altına istediğiniz herhangi ne varsa belirtmeyi unutmayın. Çünkü bundan sonraki çekeceğim videoda sizin isteğinize göre olacak. İlerideki videolarda buna göre çekmeye çalışacağım. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hello everyone. Sınav olmamıza bugünü saymazsak dört gün var. Salı, çarşamba, perşembe, cuma. dört gün. Gerçekten çok hızlı geçen bir zamandı. Ee, ben bunu tüm samimiyetimle size söylüyorum. Bu kadar hızlı geçeceğini gerçekten düşünmüyordum. Mezun seneniz ne olursa olsun, iyi olsun, kötü olsun, sonuç olarak çalıştık. Ben kendi adıma bir öz eleştiri yapayım. Bu sene gerçekten geçen sene oranla olabildiğince çalışmaya çalıştım. Çünkü istediğim şey doktor olmak. Yani bunu gerçekten çok istiyorum ve bununla ilgili çalışmaya çalıştım. Mezuna kaldım. Ve umarım bunun karşılığını alacağım her çalışan gibi. Ve e, ister istemez yüzümdeki yağın iğrençliğine bakar mısınız? Ve ister istemez insan biraz evhamlanmaya başlıyor. Çünkü ister istemez korkuyoruz. Totemler <laughs> yapıyoruz mesela. Ben kendi çapıma totem yapıyorum. İşte daha fazla video çekmeyeceğim artık falan filan diyorum. İşte ama bir yerden başlamak lazım. Çünkü totemin gerçekten asla gerçek olmadığını, bununla bir alakası olmadığını hani benim kendime söylemem <laughs> lazım. O yüzden bu saçmalık şey yani bir ara sıra gelen, ara, arada gelen bir şey yani o kadar da fazla kafama taktığım bir şey değil yani bu konu hakkında siz şey yapmayın. Neyse asıl konuya geçelim. Bu arada masam değişti. Evimize tadilat olacak bu arada. Benim bu şu anki kullanılan masa, terasta ders çalışıyordum ya, orada çalışırken de kullanmış olduğum masam. Onu buraya aldık. İlk videoları çekmeye başladığım zaman şu pencerenin önünde size aynen şu şekilde bir konuşma yapıyordum. Ve size diyordum ki arkadaşlar diyordum öyle böyle şöyle okey çok güzel. Ve ben o videoları uzun zamandır izlemedim. Ben kendim üzerindeki değişimi de bilmiyorum tabii, o ayrı bir şey. Yani burada aslında ben size şakasına bazen diyorum ama şu olur arkadaşlar. Aslında bu Y K S hazırlanma sürecini biliyor musun? Klasik bir Y K S hazırlanma öğrencisindeki değişim. <laughs> Mental olarak ve fiziksel olarak bir değişim. Gerek iyi gerek kötü kimse bilemez. Ben sınava girdikten sonra da videoları çekmeye devam edeceğim. Sınav bittikten sonra ben videoları direkt YouTube mecrasına yüklemeyeceğim. Yerleştikten sonra yükleyeceğim. Bunu izlediğiniz zaman zaten yerleşmiş olacağım ama yıllardır, aylardır şu kamerayı aldım. Hala öğrenemedim. Şu objektife bakarak konuşacağım. Gerçekten kendimi keseceğim ya. Bugün T Y T denememiz vardı. Okulda son T Y T denememizdi ve biraz zor bir T Y T denemesiydi ama Ö S Y M tarzında bir T Y T denemesi değildi. Biraz daha zor bir T Y T denemesiydi. Türkçesi çok zordu. Matematiğindeki dikkat, çok dikkat gerektiren sorular vardı. Ve beni gerçekten üzdü. Çok emin olup da yanlış yaptığım sorular vardı çünkü. Ama bu bir şey, bu kötü bir şey değil. Yanlışlar son bir günde bile olsa biz bunu değerlendirip doğrusunu yapabiliriz. Size sadece şunu söylemek istiyorum. Ben kendi adıma söyleyeyim. Bilmiyorum ama içim rahat. Hani dediğim gibi bir şeylik arada oluyor. Yani böyle bir korku oluyor. Tabii ki de ister istemez mezuna kaldık sonuçta. Ama bunu ben kendim bilerek yaptım ve ben bunu istiyorum. Yani eğer benim hayatım bununla devam edecekse ben bunu istiyorum. Bunu kendinize de söyleyeyim. Ben bunu size şu videoyu şu an izlediğiniz zaman büyük ihtimalle erkenden daha yayınladığım için ben bunları sizin daha sınava girmeniz olacak. Bunu izlediğiniz zaman birkaç ay olacak. Kendi içimde üzüldüğüm, ağladığım zamanlar o elbette oluyor. Ben bunları videoya almak istemedim çünkü ağlayarak <laughs> video çekme taraftarı değilim. Hani kendi içimde yaşamak istiyorum bu olayı. Kendi psikolojik durumu sonuçta. Sadece sadece şunu söylemek istiyorum. Bu süreç içerisinde gerek ağladım, gerek güldüm, gerek çok sevindim. Ama genel olarak bakacaksak eğer ben kendi adıma çok mutluyum. Umarım her şey çok güzel olacak. Her çalışan herkes adına bu sınav gerçekten bilmiyorum ama bence güzel olacak arkadaşlar. Çalışan herkes için güzel olacak. Çünkü Ö S Y M'nin sormuş olduğu soruları biraz eğer çıkmış soruları çözerseniz biraz içiniz rahatlayacak. Çünkü Ö S Y M'nin çizgisi değişmiyor arkadaşlar. Bugün arkadaşlarım çok fazla sınav konuştular mesela sınavdan sonra öğlen. Ben de tabii ki de onları konuşmasına katıldım ister istemez ama konuşmak istemediğimi fark ettim. Yani yarın mesela bu konu açıldığı zaman bir daha konuşmak istemiyorum. Şimdi deneme çözdüm, A Y T matematik denemesi. Şimdi fen denemesi çözeceğim. Ama bugünkü T Y T denemesindeki yanlışlara bakacağım. Bir de biyoloji adına birkaç tane deneme yapmam lazım. Yani denemeden kastım konu çalışmam lazım. Bu konular da bizim fen bilimlerinin vermiş olduğu fasiküller. Buradan e, dolaşım sistemine bakacağım. Çünkü dolaşım sisteminde sıkıntı yaşadım fark ettim. Bir de solunum sistemine bakacağım. Yarın dershaneden sonra kalmayacağım. Direkt eve geleceğim. Zaten yarın da çekeceğim. Çarşamba da çekeceğim. Perşembe de çekeceğim. Günaydınlar, merhabalar. Aslında günaydın değil, tünaydın. Çünkü saat dört. Dershaneden geldim şimdi. Şimdi ders çalışacağım. Bu arada masam şu şekilde. Bu masa bu işte, yeni masam. Eskiden bu değildi. Şimdi ders çalışacağım. Farklılık yapayım, ders çalışayım dedim. Bugünkü A Y T sınavımızda fark ettim ki çemberin analitiğinden birkaç tane eksiğim var. Çemberin analiziine bakacağım. Bir de önemli bir şey söyleyeceğim size. Bu Milli Eğitim'in kazanımları var ya.
Milli Eğitim kazanımlarıma bakın. Çünkü Milli Eğitim kazanımlarında onları nasıl anlatacağını her şeyi anlatıyor. Ben size onu kesinlikle hani bakmanıza tavsiye ederim. Ben bugün başlayacağım. Fenlere bakacağım sadece. Fizik, kimya, biyolojiye bakacağım. dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflar için. Zaten kazanımda tek tek bahsediyor. Biz on, ben onun üzerinden geçip hem tekrar edeceğim kendi kafamdan şunu biliyor muyum bilmiyor muyum diye. Bilmediklerime de küçük bir konu olarak bakacağım. Yani elimde olan bazı kitaplarımı bitirmeye çalışacağım. O yüzden bana eyvallah. Perşembe ve Cuma tam olarak iki gün sonra sınavımız olacak. Vay be. Vay be. Bugün dershaneden son günüydü benim için. Yarın gitmeyeceğim dershaneye. Yarın evde biraz dinlenmeli tarzında bir ders çalışacağım. Cuma günü de biraz daha dinleneceğim ve cumartesi günü bir denemeye gireceğim. Sınav üniversite sınavı değil. Bir deneme sınavı varmış Türkiye geneli. Onu, ona gireceğim. Yani her şey bitecek. Çok güzel olacak. Ben inanıyorum çok güzel olacağını. İzleyen sizler için de her şey çok güzel olur inşallah. Neden şu an söylüyorum? Hiçbir fikrim yok ama belki biraz komik olacak ama. Benim bulmuş olduğum dershanede bir tane insana bile bu tarz şeyden bahsetmedim. Yani şu an bu video olayın. Dedim ki solunum sistemine falan bir de dolaşımı tekrar edeceğim. Dedim. Dolaşım ve solunum tekrar ettim. Çok seviyorum konu anlatımlarımı fen bilimlerini ve şimdi son on dokuz yılın sistemlerinden dolaşımı bugün çözdüm. E, şimdi solunumu çözeceğim. Ondan sonrasında yatacağım artık, saat on bir oldu artık bu saatten sonra zaten falan. Bu arada artık gerçekten bu saatten sonra çok ciddi bir konu bakma şeyinde olmayacağım. Ee, bakacağım bir konu şu an gerçekten kalmadı net. Ama tabii ki de insan ister istemez içine sinmiyor. Ay şuna da bakayım, ay buna da bakayım falan filan oluyor. Ama gerçekten kalmıyor. Yani gerek yok arkadaşlar bence bu tarz şeylere. Bu arada kütüphanede çekinmiş olduğum bir fotoğrafımı göstereyim size bugün. <laughs> Ben burada çalışıyordum arkadaşlar. Böyle kapsül şeklinde ofislerdeki yerler gibi. Güzel bir yanıydı gerçekten. Ben orada çalışıyordum kütüphanede. Hep de genel olarak oralarda çalışmaya çalışıyordum. O kısımda hep aynı kıçım yapıştı yani oraya benim artık. Keşke arada diyorum mesela bazen soru çözdüğümde mesela diye bir sinirlenip e, attığım oldu. Mesela böyle hiç unutmuyorum, sinirlenmiştim. Böyle sayfa yırttığım oldu. Hatta böyle sinir krizine girdiğim oldu ama bunları ben çekmek istemedim. Benim olayım şey değil hani nasıl işte ağladım artık dayanamıyorum. Tarzı insanlardan değilim yani. O yüzden bu çok saçma bir şey bence. Y K S günlüğümde video izlemenin içerisinde sadece ders olması gerektiğini düşünüyorum. Hani adam atıyorum günlük paylaşıyor, içerisinde derste çalışmıyor. Gidiyor seminerlere katılıyor, onu yapıyor, vlog çekiyor, tamam. Ders çalışmıyorsun ki. Bir de bana şey saçma geliyor, bunu da söyleyeyim. Mesela atıyorum günlük Y K S günlüğünde bir şey paylaşıyorlar. Atıyorum kırk tane, kırk tane videosu var. Her hafta bir tane paylaşıyorum falan diyorsun. Hani niye kırk tane paylaşıyorsun ki? paylaşıyorsun ki? Türk dizisi gibi bir şey yani. kırk tane niye paylaşıyorsun? Şimdi solunum sistemi çalışacağım. Solunum sistemi çalıştıktan sonra gece yani yataktayken şeye bakacağım. Ee, porno izleyeceğim. Coğrafya bakacağım. Kartlarım var böyle. Onlardan almıştım çok önceden. Onları bugün baktım birkaçına, çok güzel işe yarıyor bir okumak. Çünkü aklıma geldi bugün bir arkadaşım dedi ki biz sosyal sınavlarına hep şey çalışıyorduk. Yani sınavdan bir gün önce çalışıyorduk dedi. Çok güzel puanlar alıyorduk dedi.
Yani öyle. Ben de o şekilde küçük küçük bakacağım, öyle çalışacağım. Günaydınlar, bugün günlerden Perşembe. Biraz heyecanlanmaya başladım. <laughs> Şu an güldüğüme bakmayın. Videoyu kapattıktan sonra <laughs> tamamen bu şekilde olacağım. Hani e, dün bir tane arkadaşım vardı. Onunla konuşuyorum işte dershanede, şey diyor. E, sinüs kosinüs grafiği gibi diyor modum. Yani tamamen şu şekilde. <laughs> Bugün artık T Y T denemesi çözmeyeceğim. Dün en son T Y T denememi çözdüm. Artık T Y T adına bir şey çözmeyeceğim. Sadece sosyal çalışacağım. Coğrafya bakacağım. Gerekli olan kısmına bakacağım. Zaten bir saat, maksimum bir buçuk saat bakacağım. Fen adına gelecek olursak fen adına bakacağım bir konu kalmadı. Çemberde birkaç tane şey vardı. İşte formülleri vardı ya, D, E, R diye, F diye formülleri vardı. Ben sevmiyorum onları. Onların çıkacağını düşünmüyorum ama açıkçası içim rahat olsun diye bakacağım. Bir de M E B'in kazanımlarına bakacağım. Bu kazanımlar fizik, kimya, biyoloji için geçerli. Biyoloji için bakacağım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Aa merhabalar. Hepiniz beni bekliyordunuz biliyorum efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız efendim? İyiyim. Sizler nasılsınız? Günaydınlar hepinize. Bugün günlerden Perşembe değil, Cuma. Oo. Evet, e, yarın sınav var arkadaşlar. <laughs> ee, sanırım çok hızlı geçen bir süreçti. dokuz ay adeta bir bir haftaydı. Çalıştığımız her şey sanırım yalandı. Şaka tabii, o kadar değil. Dersle alakalı konularda şakayı kabul etmiyorum arkadaşlar. Burada saçıma dün bir yağ sürdüm. Ee, sürmüş olduğum yağ ömrüm hayatımda sürdüğüm en büyük yağlardan bir tanesi herhalde. Saçtan arınmadı. Ve hala yağ. Ne kadar iki kere üst üste şampuanladım, bir daha şampuanlamadım artık, yeter çünkü saçta bir yere kadar. Saçımdaki yağa bakar mısınız? Daha dün yıkadım saçımı. Ben bugün sabah kalktım, tarih çalıştım. Tarih, T Y T tarihi bitirdim. Selami Yalçın diye bir hoca vardı e, YouTube'da. O hocanın e, T Y T tarihi full bir saat içerisinde Ö S Y M'nin kazanımlarına göre anlattığı bir konu anlatımı varmış. Oradan baktım. Valla yeterli bence. Gayet iyiydi. Tek felsefe kaldı. E, işte dün dinle çalıştım gece yatmadan önce. Tek felsefe kaldı. Felsefe adına bakacağım e, bir konu anlatım yok elimde. Ama internette çok fazla var. Bu şekilde onlara da bakacağım. Onun dışında bugün ne yapacağım? Çok güzel bir soru. Fen denemesi yapabilirim bir tane. Niye olmasın? Limit türev integral yapabilirim. Bugün çok fazla yormayacağım kendimi. Felsefe bakacağım, bir de limit türev integral bakacağım. Öyle dersler yapmayacağım yani. Belki de ne bileyim, hani artık A Y T fen denemesi bile yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü yapabildiğimiz her şeyi yaptık artık yani. O yüzden bence yeterli. Yarın ama şunu yapacağım. Yarın sınav bittikten sonra eve gelince bitki çalışacağım. Bitkiden e, belli başlı yerlere bakacağım. Çünkü bitkiye unuttuğumu düşünmüyorum ama hani emin olmak için, çünkü bitki benim için çok önemli. Bitkiye bakmam lazım. Sinirim bozuldu ya. Gerçekten hiç bana benzemiyor. Geçen sene. Bana sanırım fotoğraf çekinirken gülmek yasak falan dediler galiba. Ondan mıdır nedir? Şimdi yazacağım, çıkartıyorum şeyleri, sınav giriş belgelerimi. Bu T Y T'ydi, şimdi A Y T'yi çıkartıyorum. Bu sınavın en güzel yanlarından bir tanesi zaten şey, biliyorsunuz ki sınav sınıfı aynı. Aynı galiba.
Değil. Ana sınıf farklı. Yani bunu kimse, bunu kim, bunu, bunu kimse söylememiş daha önce. Cumartesi günü, yani yarın T Y T'mde beş nolu sınıfta olacakmışım. A Y T'yi on bir nolu sınıfta olacakmışım. Farklı sınıflarda. Geçen sene mesela aynı sınıfta giriyordum hep. Herkes öyleydi. Sonra değiştirdiler galiba. Ama bana be. <laughs> Gerçekten artık öyle moda girdik ki hani şey diyoruz böyle. Ay neden böyle oldu? Ay kötü mü olacak falan. Hani mesela en kötü en kötü şeylere, saçma sapan düşüncelere falan giriyoruz yani. Neyse bu arada akşam dışarı çıkacağım. Böyle hani artık biraz rahatlayayım diye felsefe çalıştım, tarih çalıştım. E, matematik adına da şimdi limit türev integral bakacağım. E, bu bana eşimin Gaziantep'ten getirmiş olduğu burma. Çok severim burmaları çünkü. Ama sınava almıyorlarmış arkadaşlar. Keşke o burmamı alsaydı çok mutlu olacaktım. Şöyle bir çocuktum. <laughs> Siz bunu izlediğiniz zaman daha sınavı olacak. Ben şimdiden size çok büyük başarılar diliyorum arkadaşlar. dokuz ay boyunca aslında çekmiş olduğum bu videoyu. Bana sesleniyor galiba. <laughs> Final konuşmamı yapıyordu. Anneciğim. dokuz ay içerisinde duran bu kameradan çektiğim her şeyi sıkılmadan eğer hala izlediyseniz size çok teşekkür ederim. Konuşamıyorum. Bilmiyorum, heyecan bastı şu anda. Çünkü çok çabuk geçti arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı geçiyor. Bunu yaşayan bile, özellikle mezun senem çok çok hızlı geçti. T Y T mavi, A Y T'ye sarı giymek istiyorum nedense. Mavi sarı. Mavi rengi çünkü gerçekten mükemmel bir renk. Özellikle bilmiyorum çok şey yani böyle açıyor. Sarı da şans getiriyor. A Y T için de sarı renkten geçiş yapmak istiyorum. Çünkü ehliyetime sarı renkli tişört de aldım. <laughs> O sarı renkli tişörtü A Y T'leri kullanacağım. Yani bu totemler tabii ki de. Bunlar ne kadar gerçek. İnsan hani bir şekilde yapmak istiyor bunu yani. Derslerimle alakalı artık bir şeye bakmak istemiyorum açıkçası. Yarın bakar mıyım onu da bilmiyorum. Bakacağız. Buyurun. <laughs> Bu ev kurumsal bir yer ya. Buyurun da amık her gün gördüğün insanlar. Kendinize çok iyi bakın.